Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on üç model Chevrolet Camaro. Aracımızın anahtarı bu şekilde sustalı anahtardı ve normal çevirmeli kontaktı. Biz bu arabaya start stop uygulayacağız. Aracımıza start stop'u ekledik ve bir de ekranlı anahtar uyguladık. Gayet şık. Anahtarımızın bagaj tuşuna iki kez bastığınız zaman bagaj açılır. Basılı tuttuğunuz zaman aracımız uzaktan çalışır. Şu şekilde gösterelim. Yine start stop düğmesiyle çalıştırıp stop edebiliyorsunuz. Camın arkasına koyduğumuz keypad ile anahtar kaybolma durumunda veya bozulma durumunda kendi belirlemiş olduğunuz şifreyi girerek aracı çalıştırabilirsiniz. Ekranda anahtarın üzerinde bulunan manuel butonla da aracı yine uzaktan çalıştırabiliyorsunuz. Bu güzel aracın tek eksiği start stop'muş. Onu da eklemiş bulunduk. Yine aynı butondan istop edebiliyorsunuz. Bu da diğer yedek anahtarı. Anahtar seçiminiz değişebilir tabii ki. Arkadaşlar, siz de böyle bir ürünün sahibi olmak için bizden randevu alabilirsiniz. Aracınızı profesyonel ellere bırakabilirsiniz. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Herkese iyi günler diliyorum.